Adım Şadiye Zeyneloğlu Çelik. 1956 Tarsus doğumluyum. Çocukluğum, okulum, lise yılım orada geçti. Ondan sonra İstanbul Üniversitesi İşletme Fakültesine kazandım. Oraya kaydoldum. Ben kaydolduğumda çok çok yeniydi adı. Yani işletmenin ne demek olduğunu kimse bilmiyordu. Ben de ikinci mezunuyum zaten. İnsan mı işleteceksin falan <laughs> diyorlardı. Çok güzel bir çocukluk geçirdim. Babam Tarsus'un çok tanınmış bir doktorudur. Herkesin sevdiği, saygı duyduğu bir insandır. Allah rahmet eylesin. Çok özel bir doktordu. Parasız bakardı. Özellikle cuma günleri tamamen parasız bakardı. İlaçlarını parasız verirdi insanların. Yoksul olanların reçetesini bile kendisi öderdi. Öyle bir insandı. Zaten şu anda vefatından 25 yıl geçti aradan ama insanlar hala onu rahmetle anıyorlar. Ben de gazeteciliğe başladıktan sonra zaten onun belgeselini yapmaya karar verdim. İnsanların anılarını gidip çekiyorum. Kendim yazdım senaryosunu. Kategorilere ayırdım konusuna göre. Teşhisinin kuvvetliliği, insanlara yaptığı yardımlar gibi. Böyle bir saatlik falan bir belgesel yapmayı düşünüyorum. Şimdilik iyi gidiyor. Pandemi nedeniyle biraz tabii ara vermek zorunda kaldım. Ama iyi gidiyor. İnşallah onu tamamlayacağım. İlk çalışma yaşamım Tarsus Belediyesi'nde oldu. Belediye Başkan Yardımcılığı yaptım. O zaman 26 yaşındaydım. Daha sonra özel sektöre geçtim. İşte lisan eğitimi tabii gerekiyordu işletme tahsili yaptığım için. İngiltere'ye gittim. 8 ay kaldım Londra'da. Lisan eğitimi aldım orada. Ondan sonra iki ayrı özel holdingde çalıştım. Ondan sonra Yusuf Çelik'le olan evliliğim nedeniyle biraz oldu benim gazeteciliğim. Sonra gazeteciliğe başladım.
Benim ilgi alanlarım biraz çok geniş, bir de çok dışa açık bir kişiliğim var. Bu nedenle sosyal çevrelerde, sosyal derneklerde çok görev aldım. Cumhuriyet Kadınları Derneği'nin kurucu üyesiyim. Mersin Hayvan Dostları Derneği'nin kurucu üyesiyim. Barınaktan aldığımda bir köpeğim vardı. Cinsi Pekin olduğu için ona Pekin diyorduk. Onu da 6 yıl önce 18 yaşında kaybettik. Onunla ilgili de belgesel çalışmalarım var. Çok fazla videosunu çekmiştim çünkü. Onunla da ilgili bir şeyler yapmak istiyorum. Hareketli bir hayat tabii gazetecilik. Pek yani bazen bir gün önce yani ertesi gün ne yapacağınızı bilemeyebiliyorsunuz. Birdenbire bir haber çıkabiliyor. Hatta bazen 10 dakika sonra da hiç düşünmediğiniz bir yerde bulabiliyorsunuz kendinizi. Ben de hareketli hayatı seviyorum. Günüm şöyle geçiyor benim, ben biraz hayvanlarla çok ilgiliyim. İşte güvercinleri beslerim, kedileri, köpekleri falan. Ondan sonra onları önce besledikten sonra işimle ilgili yani kimlerle röportaj yapabilirim? Bilgisayarda dosyalarım var, yapmayı düşündüğüm insanlar. Onları programlarım, onlarla görüşürüm. Bu şekilde geçiyor. Hareketli bir hayatım var yani. Yaşıma rağmen biraz fazla hareketli. <laughs> Benim gazeteciliğe başlama hikayem biraz ilginç. Çünkü dediğim gibi eşim Yusuf Çelik nedeniyle ben de gazeteci oldum. Önceleri onun şoförlüğünü <laughs> yapıyordum sadece. İşte kamera çantasını taşıyordum. Daha sonra kamera çekmeye başladım. Daha sonra montaj <laughs> öğrendim, montaj yapmaya başladım. Sonra giderek tabii onun yaptığı haberler benim de çok ilgimi çekiyordu. Edebiyat derslerinde de hep kompozisyondan çok yüksek not alırdım. Kitap okumayı falan da severim. Türkçem de iyidir, fena değildir. Daha sonra ben de röportaj yapmak <laughs> istiyorum dedim Yusuf'a. Fakat daha çok Aydınlık Gazetesi'nin kadın sayfası vardı. Daha çok kadınlarla ilgili haberler de biraz ilgimi çekiyordu benim. Kadınlar derken başarılı olmuş kadınların öykülerini röportaj halinde yapmaktan çok büyük zevk duyuyordum. O şekilde de röportajlarım oldu. Hepsini çok seviyorum onların. Yani farklı bir anlatım tarzım olduğunu söylediler. Ben de öyle birdenbire gazetecilik camiası içinde buldum kendimi. Mutluyum.
Ya tabii anılar çok oluyor. Hangisini anlatsam? Bir şey vardı ya, biz bir Anamur'a gitmiştik, başka bir haber için gittik. Orada bir turist kadınla tanıştık biz. Yaşlı bir hanımdı, üniversitede hocaymış, Hollandalı, Kristin adı. Bu hanım Türkiye'de başka yerleri de gezmiş, fakat Türkiye'yi çok sevmiş, özellikle de Anamur'da karar kılmış. Her sene 3 ay geliyor, bir de köpeği de vardı. Köpeğiyle beraber kendisini kabul eden küçük bir otel bulmuş orada. Yemeğini falan da kendisi yapıyor. Çok mutluydu. İlgimizi çekti. Fakat şöyle, sadece o değil. O zaman çok terör olayları vardı Türkiye'de. Bu hanım da üniversitede tabii kendi bir siteleri var kendi aralarında üniversitenin. Orada şöyle bir haber yazmış rektör. Demiş ki Türkiye'ye gitmeyin, işte orada terör var, kesinlikle güvensiz bir ülke diye yazınca Kristin çok üzülmüş. Hemen onlara cevap yazmış. Ben demiş 12 yıldır her yaz gidiyorum Anamur'da kalıyorum 3 ay. Asla söylediğiniz gibi değil. Herkes de gelmeye neler kaçırdıklarını bilmiyorlar. Mutlaka gelsinler. Hatta demiş buradan güvenlik güçlerine de sesleniyorum. Ben şu gün şu saat Amsterdam havaalanına iniş yapacağım. Lütfen benim güvenliğimi sağlayın demiş. Yani bizde de olabilir terör anlamında. Bu bize çok ilginç geldi. Röportaj yaptık hanımla. Fakat bir iki gün oldu bekliyoruz. Ne televizyonda ne gazetede bizim haberimiz çıkmıyor. Allah Allah. Birkaç gün bekledikten sonra genel yayın yönetmenini aradık. Böyle bir haberimiz var ama yayınlanmıyor dedik. O da sormuş, niye yayınlanmıyor, benim bilgim yok demiş. O ilgilenen arkadaş demiş ki o haber hiç ilginç değil ki demiş. Benim de bir sürü demiş öyle turist Alman geliyor, ev alıyor, oturuyor. Bunun neresi ilginç demiş. Fakat haberde ilginç olan o terör yönü ve Türkiye'nin güvenli bir ülke olduğuydu. Onu arkadaş kaçırmış. Genel yayın yönetmenine gönderdik haberi. O tabii anladı olayı ve ertesi gün manşet olarak çıkmıştı Aydınlık'ta. Ona çok sevinmiştik. Dediğim gibi ben çok dışa açık ve ilgi alanları çok olan bir insanım demiştim. Benim kişilik yapıma çok uygun düşüyor. Çünkü her gün değişik insanlarla tanışıyorsunuz. Çok da bir de hareketli hayatı sevdiğim için çok hareketli bir meslek. En çok onu seviyorum. Bir de böyle işte dediğim gibi bir şey başaran kadınların hikayelerini anlatmak çok hoşuma gidiyor. Diğer kadınlara da örnek olsun anlamında.
Zorlukları, gününüz geceniz yok yani, bazen gece 12'de kışın bir habere gitmiştik mesela. Yani kalkıp gidiyorsunuz. Zorlukları da o. Başka bir zorluğu yok yani. Seviyorum. Arkadaşlarımın hepsini çok seviyorum. Hepsi görevlerini gayet iyi yapıyorlar. Fakat gazetecilik, Mersin'de gazetecilik camiasında en çok yakın olduğumuz arkadaşımız rahmetli kaybettiğimiz Ender Erdemil'di. Çok yakındı ilişkilerimiz. Birçok sorunumuzu çözerdi. Biz fazla bilgisayardan anlamazdık. Her şeyimizi ona sorardık. Yani onu kaybettiğimiz için çok üzgünüm. Diğer arkadaşlarla da normal ilişkilerimiz var. Özellikle bayan arkadaşları çok çalışkanlar. Çok seviyorum onları, çok takdir ediyorum. Zamanla hemen her konuda böyle birçok şey zorlaşıyor, birçok şey de çok kolaylaşıyor tabii. Yani eskiden mesela bilgiye ulaşmak çok çok daha zordu. Şimdi çok kolay. Bu birçok gazeteci arkadaşın işini mutlaka ki kolaylaştırıyor. Fakat bir de internet gazeteciliği diye bir şey de türedi mesela. İşte görmeden, bilmeden sadece internet üzerinden, yani olayın şeyini hissetmeden yazan arkadaşlar da var. İletişim çok kolay. Mesela bir resmi, bir yazıyı çok rahat bir şekilde gönderebiliyorsunuz teknoloji sayesinde. Bunlar eskiden çok çok zormuş. Yani izliyoruz televizyonlarda, yani eskiden işte mesela bilmem başka bir ile gidiyor, oradan işte haber göndermesi, telefon başında bekliyor, bağlatıyor telefonunu falan. Bunlar tabii ki çok çok zor şeyler. O anlamda bizler şu anda daha şanslıyız diye düşünüyorum. Bütün meslekler için aynı şeyin geçerli olduğunu düşünüyorum. Sevmek çok önemli. Yani eğer bir genç dışı açık değilse, meraklı bir kişiliği yoksa, bence gazetecilik mesleğini seçmesin. Yani onu gerçekten çok seviyorsa, hatta meşhur söz vardır yani gazeteci olunmaz, doğulur diye. Tamam, o da gazeteci olabilir ama çok başarılı olamayabilir. Kişilik yapısıyla da çok ilgili bir meslek olduğunu düşünüyorum. Onlar tabii bu işin tahsilini de yapacaklar. O açıdan bizden daha şanslı konumdalar. Özgün olsunlar, onu söylüyorum. Yani kimseye özenmesinler. Kendi tarzlarını yaratmaya çalışsınlar.
Mesela yazılı basın için özellikle, tabii görsel basın için de mesela Türkçe kelimeleri kullanmaya bence özen göstersinler. Spikerse eğer bu yabancı sunucuların hareketlerine özenmesine hiç gerek yok bence. Yani kendisi olsunlar. Bunu söyleyebilirim.